Endroit ve gardaşları ikinci bölüm oyun portalları. Aa, aa, ne kadar güzel bir gün. Oha, ne oluyor lan? Piçim. Oo, bu ne kadar güzelmiş ya, alayım bari. Tobi, ne yapıyorsun lan? Hop pat. Ne oluyor? Bir şey, bir şey. Neredeyim lan ben? Ha? Among Us. Among Us. Among Us. Din din. Among Us. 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 <laughs> Lan Mahmut, yardım et bana. Aa! Din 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 din. Din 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 din. Bıt. Oh, kurtulduk mu lan? Cee, lan ne oluyor? Yaşasın işte bu. Ala lan. Nyam nyam. Oh. Hayır, bu zor. Bıt. Oha, neredeyiz lan biz? Oo, para. Oo, zengin olacağım. Aa, ölmedim ki. Aa. <laughs> Yaşasın. It's me Mario. Luigi.